Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle internetten para kazanmanın bir yolunu göstereceğim. Uygulamamızın adı Brambox. Bu uygulama bize reklam izledikçe para veriyor ve günlük gayet güzel kazançlar elde edebiliyoruz. Özellikle öğrenci kardeşlerim için söylüyorum. Hani günde sadece 15-20 reklam izleyerek 70 liraya kadar bir para alabiliyorsunuz günlük. Yapmanız gereken tek şey size açıklamada vereceğim linke kaydolup oradan kendinize bir hesap açmak. Benim daha önce bir hesabım vardı. İsterseniz direkt bir giriş yapayım uygulamaya, hem siz de görmüş olursunuz. Uygulamamız açılıyor arkadaşlar. Dediğim gibi yani uygulama gayet basit. Şu an benim elde ettiğim para 34 euro gibi bir şey. O da emin olun hani bir ayda toplasanız 2 kere 3 kere falan girmişimdir yani. Sırf bu videoyu çekmemin amacı öğrenci kardeşlerim faydalansın ve evde çoluk çocuk sahibi insanlar faydalansın eğer işsiz varsa. Buradan gördüğünüz gibi para kazan butonuna basıyoruz ve karşımıza böyle bir pencere açılıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani 2, 4, 6, ilk 6 reklam 0.30 euro. Altındaki 10 reklam 0.20 euro. Diğerleri 0.20 euro ve 0.5 euro olarak geçiyor. Bunu nasıl yapacağız? Atıyorum, girelim şu 20 euro'ların birine. Bakın bu pencere açıldı. Sonra geliyoruz. Kapatmıyoruz sakın. Şuradaki yeşil çizgi dolana kadar diğer sekmeyi kapatmıyoruz arkadaşlar. Bakın burası önemli. Kapatırsak size parayı yansıtmaz. Dolacak. Ondan sonra diğer pencereyi kapatabiliriz. Zaten burada da yazıyor, reklamı açık tutun. Tamamen yüklenene kadar bekleyin. Şu an az kaldı. Evet. Şu an yüklendi. Şurada da yazıyor zaten yeşil olan kısımda. Başarıyla 0.20 euro kazandınız diyor. Burada bu pencereyi kapatabiliriz. Sonra geliyoruz tekrar aynı şekilde bir reklam daha açalım.
Bakın yine aynı şekil. Diğer sekmeye bakmanıza gerek yok. Diğer sekme yanda açık dursun. Ana sayfaya gelin. Gördüğünüz gibi 0.10 euro kazandınız. Burayı kapatıyoruz tekrar. Uygulamamız bu. Gayet basit. 34 euro vardı az önce. Girelim bakalım. Şu an 34.520 euromuz olmuş. Yani iyi para arkadaşlar. Bunda da para çekmeniz için 100 tıklama istiyor. Yani 100 reklam izlemeniz gerekiyor. Para çekebilmeniz için. 100 reklam izledikten sonra paranızı çekebiliyorsunuz. Veya burada biriktirebiliyorsunuz. 100 tıklama yaptıktan sonra referans. Sizden 10 tane referans istiyor arkadaşlar. 10 kişi. Yani 10 kişi gözünüze çok görünmesin. Ben emin olun hiç uğraşmadım. Hani iki kere ya bu programı açtım ya açmadım ama sonradan gerçekten çevremdekiler para alınca ben de bugün tekrardan bir video çekip atmak istedim. 10 referansı da bulmak çok kolay. Eşiniz, dostunuz, anneniz, babanız, kardeşiniz. Yani bunlardan size referans olabilirler. 10 kişi çok basit. Uygulamamız böyle. Siz de açıklamada vereceğim linke tıklayarak beraber büyüyebiliriz. Şimdiden her şey için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.